أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصارت دمعي.
3. İmam-ı Şafii de rahimehullah şöyle ifade etmektedir. Şunları ifade etmektedir. Müslümanlar bir kimseye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin herhangi bir sünneti açıkça belli olduktan sonra onu hiçbir kimsenin sözünden dolayı bırakmasının helal olmadığı hususunda icma etmişlerdir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İmam-ı Şafii'nin rahimahullah bu sözünü İbnül Kayyim rahimahullah El-İ'lam'da zikreder. Benim kitabımda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine aykırı bir şey bulursanız hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin gereğini söyleyin ve benim dediğimi bırakın. Bu sözü Herevi Zemmul Kelam adlı eserinde ve diğer alimler de ne yapmışlar? Eserlerinde zikretmişlerdir. Bu da İmam-ı Şafii'nin rahimahullah müthiş sözlerinden birisidir. Sahih sünnete ittiba edilmesi hususunda söylediği müthiş sözlerinden birisi. Rahmetullahi Teala.